Kendisinin dışındaki farklı en büyük 3 pozitif tam sayı böleninin toplamına eşit olan sayılara yarı mükemmel sayı denir. Örneğin 42 sayısının çarpanlarını yazmış burada. 1, 2, 3, 6, 7, 14, 21, 42. Bu çarpanlardan kendisine eşit olmayacak 42'yi saymıyor. Ondan sonraki en büyük sayı 21, ondan sonra 14, ondan sonra 7. Bu 3 sayının toplamı 42'ye eşitse eğer gerçekten 7, 14 daha 21, 21, 21 daha 42. Bu sayı eşitse bu sayıya biz yarı mükemmel sayı diyormuşuz. Tamam, burada da vermiş zaten. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yarı mükemmel sayı değildir? Bu kurala uymayan arıyoruz. Peki 66 sayısı. Bir şey fark ettiysen bak 21 1 bölü 2'si, 14 1 bölü 3'ü, 7 1 bölü 6'sı. Gerçekten bu üçünü topladığın zaman 1 ediyor mu? Kesirlere giriyor biraz ama şöyle kenara yazacağım. 1 bölü 2 artı 1 bölü 3 artı 1 bölü 6. Bunları genişlettiğin zaman 2 ile ve 3 ile buradan 5 bölü 3 bölü 6, 2 bölü 6 topla 5 bölü 6. Bir de 1 bölü 6 burada var. 6 bölü 6 yani bak 1'e eşit oldu. 1 dediğimiz şey ne? Bunlar 42'ye biz 1 tam dersek 42 parçaladığımızda 7, 14, 21 gibi parçalanacak. O zaman ben 1 bölü 2'sini, 1 bölü 3'ünü ve 1 bölü 6'sını arıyorum. Peki 66'yı 2'ye böldüm 33. 3'e böldüm 22. 4'e ve 5'e bölünmüyor. 6'ya böldüm 11. Gerçekten bunları topla 66 ediyor mu? Evet, 66 ediyor. Demek ki A şıkkı değil. 78 için bakıyorum. 2'ye böldüm 39. 78'i 3'e böldüm 26. 78'i 4'e bölemem, 5'e bölemem. 6'ya böldüm 13. Gerçekten toplayın. 39, 39 daha 78 yapacaktır. O zaman Bursa'da değil. 102 sayısına bakalım. 102'yi 2'ye böldüm 51. 3'e böldüm 34. 4'e ve 5'e bölünmüyor. 6'ya böldüm 17 mi olur? Topladım. Ne oldu? 102 yapıyor değil mi yine? Bu da değil o zaman. 120 sayısına bak şimdi. 2'ye böldüm 60. 3'e böldüm 40. 4'e de bölünüyor. Bak 4'e bölündüğü için iş burada bozuldu. Diğerleri 4'e ve 5'e bölünmüyordu ya. 4'e böldüm 30 geldi. Toplayalım. Ne gelir buradan? 130 bak. Aynısı olmadı. Demek ki bu bir yarı mükemmel sayı değil. 138'e de bakalım hemen. 138'i de 2'ye böldüm 69. 138'i 3'e böldüm 46. 138'i 4'e ve 5'e bölemem. O zaman kaça böleceğim? 6'ya böldüm 23. Topladığım zaman yine 9, 18, 12 bir elde var 1, 138, gerçekten de 138'i verdi.